Korkut. Ay. Ha, a- alo. Ha, Hakkı baba. İyiyim, iyiyim. Sen nasılsın? Ha burada dur, veriyorum. Hakkı baba.
Efendim Hakkı Baba. Sarıyer'de mi? Tamam. Cennet'i tanıyor mu bu adam? İyi, inşallah bildikleri işimize yarar. Tamam, arayacağım ben seni.
Korkut. Kahvaltı etmeyeceğim mi? Nereye?
Hakkı babayı severim. Bana çok iyiliği geçti. O ayrı. Ama cennetin yerini söyleyemem.
Neden?
Onu evlat edinen aile eskiden komşularımdı. Başlarını belaya sokmalarını istemiyorum.
Kızın annesi kanser. Ölüyor. Kızı bıraktığı için çok pişman. O yüzden ölmeden bir en azından helallik almak istiyor.
Sana inandım delikanlı. Belli ki bir sevap işlemek istiyorsun. Benim de bir tuzum olsun. Al, cennetin adresi.
Eyvallah.
Efendim?
Gönül Hanım, size bir müjdem var. Cennet'in yerini buldum.
Sahi mi? Ah! Bana dünyaları verdin. Nerede peki?
Şimdi oraya gidiyorum. Alıp yanınıza getireceğim.
Hayır, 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 hayır. Ben de gelmek istiyorum. Buraya gelip beni de alın, tamam mı?
Kızı bulduk. Hadi bakalım. Şimdi sırada ikna etmek var. Pişman olacak bir şey yok. Hayatı kurtulacak işte. Yeter ki ikna olsun. Yeter ki oyun sürsün. Vicdan yapmanın zamanı değil Korkut. Benim suçum yok.
Biraz daha hızlı ne olur.
Hepsi senin suçun anne. Hepimizin hayatını mahvettin. Hepimizi bu cehenneme soktun. Çıkamıyoruz. Ne yapsak çıkamıyoruz. Ama ben çıkaracağım hepimizi. Yapacağım. Küçücük bir dokunuşla hepimizi mutlu edeceğim. Seni bile anne. Cenneti getireceğim sana.
Hı? Nereden buldun bu elbiseyi? Nereden buldun? Bu elbiseyi nasıl aldın? Ha? Hangi parayla? Nereden buldun? Ha? Söyle çabuk. Hangi parayla nasıl aldın bunu? Ha?
Anne ben almadım, anne ben almadım.
Ha? Ha? Sen almadıysan kim aldı? Söylesene. Hangi parayla? Kız yoksa sen erkeklerle mi fingir diyorsun?
Anne vallahi sevgilim falan yok, yemin ederim anne.
Ha? Kız bana bak. Yüksel'in evlatlı oldu desinler ha? Cennet oldu desinler.
Anne, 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 anne ya, anne, anne affet, anne affet, yalvarırım bir daha olmayacak, söz veriyorum anne.
Söyle. Etlerini koparırım, etlerini. Çabuk söyle. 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 Ha? Ha? Sana etlerini koparırım. Etlerini, etlerini senin. Ha? Ha? Kimin aldığını söylersen dövmeyeceğim seni. Söyle çabuk. Söyle. Söylemeyeceksin mi? Hı? Söylemeyeceksin mi? Söylemeyeceksin mi? Hamurun bozuk. Mayan bozuk bir kere. Ha? Hamurun bozuk, hamurun. Soysuz seni.
Yine dövüyor kızı. Ah Cennet ah. Ne bitmez çilen varmış senin.
Kapı çalıyor. Kalk kapıyı aç. Kalk aç kapıyı. Ha? Lan belası. Geber hemen.